Merhaba arkadaşlar. Ee, Logoda varyant açılımı ile ilgili ikinci videomuza başlıyoruz. Ee, diğer videomuzun devamı olarak çekeceğiz bu videoyu. Varyantlarımızı elle ekleyebildiğimiz gibi otomatik olarak da açabileceğimizi söylemiştik. Bunu yapabilmek için varyantlı ürün üzerinde sağ tuş yaparak öncelikli olarak bir varyant kodu şablon tanımı yapmamız gerekmektedir. Varyant kodu şablon tanımı şudur. Logoya e, biz e, ürünleri otomatik olarak, yani varyantlar otomatik olarak açabilmesi için bir sıralama vereceğiz. Diyeceğiz ki renk, işte e, beden, işte araya koyacaksak nokta, virgül vesaire veya başına karakter koyacaksak bunları belirleyip e, bir şablon oluşturacağız ve o şablona bakarak logo e, o varyantları oluşturacak. İlk olarak türü kısmından özellik, sarf, e, sabit, arttırımlı, arttırımlı rakam gibi. Ee, ilk şeyimiz e, özellik seti olsun. Özellik seti içerisinden boy mu renk mi bunu belirleyelim. Boy olduğunu düşünelim ilkinin. Boy olduğunu düşünelim. Ee, örneğin iki karakter olsun boyumuz. Ve sağ taraftaki özellik kodundan large, sonrasında medium, sonrasında small, sonrasında x large şeklinde belirtelim. Buradaki uzunluk kısmı kısaltma kısmında kullanacağım uzunluktur. Bunu bu şekilde kullanmam gerekiyor. Eğer fazla veya eksik kullanırsam bana belirtilen uzunluktan farklı olduğunu söylüyor. Gibi kısaltmamı kullanıyorum. İkinci kısımda bir sabit atama yapıyorum. Sabit atama kısmında bir karakter nokta koyuyorum. Tek karakter, yani boy olacak, araya nokta koyacak böyle olduğunda. Özellik kısmına geliyorum. Renk belirtiyorum. Rengi de diyelim üç karakter olsun. Kırmızı, mavi, sarı. üç karakter olduğu için kırmızı için K R M yazalım. Mavi için mavi yazalım. Sarı için sarı yazalım. Ve sonrasında eğer devam edeceksek özellik veya farklı sabit bir seçenekle devam edeceğim. Ama ben şu an devam etmeyeceğim. Sizler bunları değişik konfigürasyonlarda ayarlayabilirsiniz. Tamam diyorum. Sonrasında dönüyorum, malzeme üzerinde sağ tuş varyantlar diyorum. Ve sol kısımda sağ tuş otomatik varyant ataması diyorum. Otomatik varyant ataması dediğim zaman benim eklemiş olduğum çizelgeye göre matris şeklinde hangi varyantların oluşabileceği gelmekte.
Eğer varyant kodunun başına malzemenin kodunu da getirmek istiyorsam, yani şuradaki T M sıfır sıfır ikiyi de koymak istiyorsam bunu ekleyebilirim. Veya açıklamanın başına da açıklamayı ekleyebilirim. Ben şu an için sadece bunu istiyorum. Kod ver diyorum. Kodlar oluştu. Bakın burada L L K R M, T-shirt L L K R M gibi. Yani bu ne oldu? Tişört, mavi, kır, e, medium, kırmızı gibi. Kaydet diyorum. Kaydet dediğimde sol tarafa bütün varyantlar otomatik olarak oluşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık bu varyantları ileriki hareketlerimde kullanabilirim. Ne yapmış oldum? Tek bir stok katı, kartı adı altında, yani tişört, sağ tuş yaparak varyantlar dediğimde bir sürü varyantıyla kullanabilir duruma getirdim. E, varyant konusu da bu şekilde arkadaşlar.